Çatur Çutur Matematik kanalında onuncu sınıf Maarif Model Yazılıya Hazırlık orijinal yayınlarının pembe yani zor kısmıyla devam ediyoruz. Hazır mısın onuncu sınıf tayfa? Başlıyoruz. Birinci dönem birinci yazılı soruları zor kısımdayız. Hadi bakalım ilk soruyla başlayalım. Çektik. Bakalım ne vermiş? Aşağıda bir şehrin girişinde bulunan yoldaki güvenlik kamerasının görüş alanı. Okey. İfadeyi yerleştirmiş. A C altı birim. Tamam. Tan alfayı vermiş. Bakın iki bölü üç bir de doksan eksi iki alfa ve alfa var. Tamam. Diyor ki A noktasında bulunan kamera herhangi bir cismin görüntüsünü B D aralığında kayıt yapıyor. Yani kayıt yerimiz burasıymış. Tamam. E noktasından yola çıkan hareketli ok yönünde sabit hızla yirmi birim yol yürüyor. Bakın ok yönünde dakikada yirmi birim yol alıyor. Tamam. Buna göre güvenlik kamerası bu hareketlinin görüntüsünü kaç saniye boyunca kaydalır? Uzunluğu bulursak geriye kalan da sıkıntı yok. Şimdi elimizde ne var? Tan alfa. Şimdi arkadaşlar şekle baktığınız zaman iki iç açının toplamı komşu olmayan dış açı değil miydi? O zaman ben şu açıyı bulurum. Yani alfa artı doksan eksi iki alfadan kimmiş o açımız? doksan eksi alfa. O zaman buraya kim kaldı? Alfa mı? Şimdi şu üçgene bakalım. Tanjant alfa. Buraya Mahmut dersem tan alfa. Kim oldu? M bölü altı. O da kimmiş? iki bölü üçten. Sadeleşmeleri yaparsam M kaçmış? dört. Tamam. Şimdi büyük üçgene bakacak olursak burada da bir tanjant alfa var mı? Dikkat edin. Tanjant alfa. Karşı kim? Alt komşu kim? Uzunluğu bilmiyorum. X artı dört mü? Kim oldu o zaman yeni tanjant alfa? altı bölü kim o? X artı dört. Tan alfayı kim vermişti soru bana? iki bölü üç. Düzenlersem sadeleştirdim. İçler dışlarını yaptım. X artı dört dokuz ise X kimmiş? beş. Burası kaç birim? beş. Tamam. Buraya kadar bir sıkıntı yok. Şimdi soru köküne geri gelelim. Ne vermişti? Bir dakikada ne kadar? yirmi birim yol alıyor. O zaman yani altmış saniyede yirmi birim. Peki bizim uzunluğumuz kaç? beş birim. beş birimi ne yapar? Doğru orantılı çok. İçler dışlarını yaparsam yirmi çarpı x beş çarpı altmış sadeleştirdim. Yani kaç saniye boyunca görüntü alırmış? on beş saniye. Devam. Aşağıda verilen O merkezli birim çember. Güzel. Üzerinde bir O D C üçgenini çizmiş. Tamam. O D C üçgeni elimde. Paralellikleri vermiş alfa. O C kenarı birim çemberi B noktasında kesiyor. Yani B noktasında kesmiş. Buna göre mavi renkli bölgenin alanının sarı renkli bölgenin alanının oranı. Şimdi gençler birlikte bakalım. Ben şu arkadaşı çizseydim. Burası sin alfa değil mi? Burası da kim? Kosinüs alfa. Uzunluğum bir, uzunluğum bir. Burası da kimdi? Kotanjant alfa. Şimdi soru ne istiyor? Sarı ve mavi üçgenin alanları arasındaki bağıntıyı. Şimdi burada farklı bir çözüm yapalım. Dikkat edin. Şunu çekersem burası da sin alfa değil mi? Şimdi elimde bir ikizkenar dik üçgen var. İkizkenar üçgende ortak köşelerden çizdiğiniz dikler birbirine eşit. Yani burası sin alfa ise şu çizdiğim arkadaş da kim? Sinüs alfa. Tamam. Sarı renkli üçgenin tabanı bura değil mi? Tamam, bakın tabanımız bura. Yüksekliğimiz de burası değil mi? Ben tabanı bulursam işi bitirdim. Üçgene dikkat et. Şu arkadaş mı? Ben O C kenarına bağlı Pisagor'u yazarsam yani bir kare artı kotanjant kare alfa O C kenarının karesi mi? bir artı C kare bölü S kareden. Kim oldu burası? S kare artı C kare bölü S kareden bir bölü sin kare. O C'nin karesi ise O C uzunluğum kimmiş? bir bölü sinüs. Yani şuranın tamamı bir bölü sinüs. Dikkat edin, bu uzunluk bir miydi? O zaman buraya ne kaldı? bir bölü sinüs eksi bir. Tamam. Şimdi ifadelere bakacak olursak sarı renkli üçgenin tabanı kim bulmuş? bir eksi sin. bir bölü sin eksi bir. Peki yüksekliğim kimdi? Sin alfa bölü iki. Sarı üçgenin alanı oldu mu? Devam ediyorum. Mavi üçgen, yani şu üçgenden bahsediyor. Bakın bunun tabanı bir, yüksekliği de sin alfa mı? O zaman aynen yazıyorum. Mavi renkli üçgen bir çarpı sin alfa bölü iki. Oranlarını istemiş. Laps diye böldüm. Bu arkadaşlar gitti mi? Kim kaldı? bir eksi sin bölü bir. Yani bir eksi sin alfa bölü sin alfa benden istenilen oran. Devam. Geldik üçüncü soruya. Aşağıda pembe, gri, sarı renkli karelerin bağ uzunlukları verilmiş. Tamam. Tan alfa var, sin alfa var. Bir de boydan boya uzunluk var. Buna göre bu karelerin alanları top. Şimdi bakın direkt ben şu arkadaşı açarsam kim olacak? Dağıttım tan alfa artı tanjant sin bölü kos çarpı kos alfa artı kos alfa. Gitti mi? Bir kenar tan alfaymış, bir kenar sin alfaymış, bir kenar kos alfaymış. Bak burası kos alfa oldu mu? Ne istiyordu ifade benden? Karelerini. Yani bu arkadaş tan kare, bu arkadaş kos kare, bu arkadaş da kim? Sin kare. Alanlarını topla diyor. Tamam. Tan kare artı kos kare artı sin. Kimdi bu arkadaş? bir. Ne kaldı? bir artı tan kare alfa. Kimdi bu? bir artı s kare bölü c kareden s kare artı c kare bölü c kareden. Kimmiş istenilen? bir bölü kosinüs kare alfa. Devam. Dördüncü soru. Aşağıda verilen şeklin birer kenar uzunlukları birbirine eşit iki gönye kullanılarak oluşturulmuş. Tamam. Yani A C B açısı, A C B açısı on beş, B A D açısı yani şu arkadaş otuz olarak verilmiş. Buna göre C D yani şu kenar bölü C B boydan boya. Tamam. Birlikte bakalım şimdi arkadaşlar. otuzun karşısına bir dersem doksanın karşısı kim? iki. Burası da kimdi? Kök üç. Güzel. doksan on beş. Şu açıya kim kaldı? yetmiş beş. Şimdi bakın buradaki sorudaki çakallık şu. Ben bu arkadaşı uzatırsam buraya ne kaldı? yetmiş beş. Oo, ne geldi? Dış açıortay. Şimdi dış açıortayın esprisi neydi? Hemen birlikte hatırlayalım. Elinizde bir dış açıortay varsa açıortayın ayağını bul. Buldun mu? Kısa, uzun. Yani buraya M, buraya N dersem kısa bölü uzun. M bölü M artı N. İç bölü dış. Buraya A, buraya B dersem kim olacak? A bölü B. Tamam. Bakıyorum şimdi dış açıortayın ayağı burası mı? Burası. Kısa C D, uzun B C. Bak benden istenilen. O zaman bu arkadaş iç bölü dış. Kim olacak? Kök üç bölü iki. Tek de yazdık geçti. Devam. Birlikte bakalım. Aşağıda bir tavana asılan K B, A H ve L C ipleri. Tamam. K B, A H ve L C ipleri tutturulmuş A B C üçgenin şekilde karton görseli verilmiş. Tamam.
G'nin bana ağırlık merkezi olduğu söylenmiş. Şimdi gençler bu tip sorularda ilk hamle nettir. Hemen dikini aşağı in. Burası kim oldu? üç. Burası kim oldu? on iki. Yükseklik h. Kabak gibi öklit var mı? H kare eşittir üç çarpı on ikiden otuz altı. Basıp kökünü alırsam yükseklik kaçmış? altı. Tamam. Hamle bir. İkincisi uzunlukları verdikten sonra şekil birdeki K B ve L C ipleri atıldığında G noktası şekil ikide gibi doğrusal. Bakıyorum. Bak bu ifade oluşmuş. Tamam. Buna göre H G yani şu uzunluğun hepsini istiyor biz. X değeri nedir? Şimdi yukarı geri çık. Bu ifadeyi büyüterek bakalım. Dik üçgende kenar ortay süper üçlü değil miydi? Ne demekti? Bu, bu birbirine eşit ve şu arkadaş da onlar eşit olur. Alt uzunluğun tamamı on beş ise yarısı burası yedi buçuk, burası da kim? yedi buçuk. Peki ağırlık merkezi ikiye bir oranıyla gelmiyor muydu? Yani üç M doğru mu? yedi buçuksa M'si iki buçuk, iki M kim? beş. Yani şu arkadaşın uzunluğu da kaçmış burası? beş. Tamam. A G uzunluğunu beş bulduk. Şimdi dikkat edin. Burası altı, tamamı on mu? Şu arkadaşa kim kaldı? dört. Soru benden bu ve bunun toplamını istiyor. Bakın kaç bulmuştuk burayı? beş. Burayı kaç bulmuştuk? dört. Toplam uzunluğu kaçmış arkadaşlar? dokuz. Devam. Bakalım elimizde A B C ve C D B üçgeni varmış. Güzel. D H dört, A K on, B C de on sekiz. Bakın tabanın tamamını on sekiz verdi. Diyor ki soru mavi renkli üçgen. Şimdi arkadaşlar dikkat edin. Şu büyük üçgenin alanından ben tutup da şu küçük üçgeni çıkartırsam mavi üçgen kalmayacak mı? O zaman büyük üçgen taban kaç? on sekiz. Yükseklik kim? on. Bölü iki. Küçük üçgen kim? Taban on sekiz. Yükseklik dört bölü iki. Kimler ortak burada? on sekiz bölü ikiler mi? Ne kaldı? on eksi dört. Ne yaptı? dokuz çarpı altıdan kalan mavi alan kimmiş? elli dört. Devam. Oluşturalım birlikte sorumuzu. Şekil birdeki telefon ekranı yan çevrildiğinde üçgen belli bir oranla büyümüş hali görünüyor. Güzel. Buna göre yeni oluşan üçgende E F G'nin alanı ne? Şimdi şuraya bir bakalım. Arkadaşlar B D uzunluğu kaçmış? on beş. Tamam. Elimdeki üçgen ikizkenar mı? O zaman tabana indiğimde iki eş parçaya ayıracak mı? Toplam uzunluk kaç? yirmi dört. Bana yarısı lazım. on iki. on ikiye üç. Yüksekliği bulalım hemen Öklit'ten. H kare eşittir on iki çarpı üç otuz altıdan yükseklik kimmiş? altı. Tamam. altıyı bastım. Şimdi yeni şeklimize baktığımız zaman bakın yüksekliğimiz kim? altı. Yeni yüksekliğimiz kim? on beş. Kim oldu? altı bölü on beş. Benzerlik oranı mı? Ha buradan yeni F G'nin tabanını buluruz fakat alan istiyor. Neydi? Benzerlik oranının karesi alanların oranı değil miydi? Bizim ilk üçgenimizin alanı ne? yirmi dört çarpı yüksekliğim kim? altı bölü iki. Peki kareleri kim oldu? üçe böldüm iki. üçe böldüm beş. Yani dört bölü yirmi beş. Buradaki alan kaç? üçten yetmiş iki mi? dörtte kalan kime gelmiş? yetmiş ikiye. Yani kaç katına çıkmış? on sekiz. O zaman bu arkadaş on sekiz katına çıkarsa kim olacak? dört yüz elli. Var mısın? Devam.
Geldik sekizinci soruya. Aşağıdaki kağıt üzerinde bir açıya ait trigonometrik değerler tamam ve bir mağazaya ait şubenin konumları gösterilmiş. Sin yirmi dördü vermiş, açıları yerleştirmiş. Diyor ki çarşı şubesi ile meydan şubesi arasını vermiş. Güzel. Buna göre meydan şube ile merkez şube. Hiçbir esprisi yok. Klasik sinüs teoremi. Yani ne yapacağız? X kimin karşısında? Sin yirmi dördün. Doğru mu? Buraya kaç derece kaldı o zaman? Toplam kaç yaptı burası? yüz elli. Ne kaldı? otuz. bin dört yüz kırklık mesafede kimin karşısında? Sin otuz. Yapalım işlemimizi. X çarpı içler dışlardan sin otuz. bir bölü iki. Sin yirmi dört kimmiş? dört bölü on çarpı bin dört yüz kırk. Sadeleşmelerimize bakalım. Gitti mi? Peki x kim oldu? sekiz çarpı yüz kırk dört. Çarparsam kim olacak? otuz iki, beş, bir, bir. Kimmiş? bin yüz elli iki. Devam. Birlikte bakalım. Aşağıda her bir basamağın genişliği ve yüksekliği dört birim. Genişlik ve yükseklik dört birim olan bir basamak. Güzel. A ve C noktalarından birer uçlarına dayalı kırmızı ve mavi çubuklar. Şu mavi çubuğum, şu da kırmızı çubuğum. Yerleri görülmüş. Diyor ki A K sekiz, K C altı. A K neresi arkadaşlar? Şurası A noktasıdır muhtemel. Burası sekizmiş. K C'de şurası kaçmış? altı. Alfa açısını istiyor. Peki A K C açım kimmiş? Alfa. Şurası. Şimdi gençler burası dört birim. Genişlik ve yükseklik dörttü. Bak bura kim oldu? dört kök iki mi? Yani ben bu üçgeni görsel olarak şuraya çekersem ne diyor? sekizmiş, altıymış, dört kök ikiymiş, alfaymış. Yani diyor ki bana üşenme kosinüs teoremine. dört kök ikinin karesi altı kare artı sekiz kare eksi iki çarpı altı çarpı sekiz çarpı kosinüs alfa. Kaç yaptı? otuz iki. Burası kim? yüz. Eksi şurası kaç? doksan altı çarpı kos alfa. doksan altı tane kos alfa eşittir altmış sekiz mi? Kos alfa kim oldu? altmış sekiz bölü doksan altı. dörde böldüm on yedi, dörde böldüm yirmi dört. Kimmiş? on yedi bölü yirmi dört. Geldik onuncu ve son sorumuza. Bakalım. A B C açımız yirmi beş verilmiş. B A C açımız otuz verilmiş. B C ipin uzunluğu yani şu kısım kaç verilmiş? yetmiş beş. Hemen yerleştirelim. Şurası yetmiş beş. Buna göre A B oltasının uzunluğu yaklaşık kaç birimdir? A B şu arkadaş istiyor. Şimdi arkadaşlar otuz var, yirmi beş var. Dış açım kim? elli beş mi? Buraya kim kaldı? yüz yirmi beş. Ama benden kimi vermiş? Sin elli beş. Aklınızda bulunsun. Alfa bütünleri kim oldu? yüz seksen eksi alfa mı? Sinüs yüz seksen eksi alfa ile sin alfa aynı değere sahip. Eskiden trigonometriyi anlatırken bölgelerde bunların hepsinden bahsediyorduk. Ama burada size şöyle söylemek zorundayım. Sinüs değerleri değişmez ama kosinüs, tanjant ve kotanjant değerleri eksilenir. Yani ikinci bölge geniş açıda bu arkadaşların değeri neymiş? Eksi. Biz kimine bakacağız? Sinüsüne. Hocam niye sinüsüne? Çünkü sinüs teoremi sordu. Dikkat edin. otuz kimin karşısında? yetmiş beşin. Doğru mu? Yani yetmiş beşlik uzunluk sin otuzun karşısında. Oltayı bilmiyorum. X dedim. O kimin karşısında? Sin yüz yirmi beş. E sin yüz yirmi beş tamamlayanı kim? Sin elli beş. Bakın aynı ifadeyi kullanabileceğimi söylemiş. Sadece işlemi kaldı. Burası yetmiş beş. Sin otuz kim? bir mi?
bölü iki. Ters çevirirsem iki. X bölü sıfır seksen iki. Yani seksen iki bölü yüz. X kim oldu? yüz elli çarpı seksen iki bölü yüz. Sadeleştirelim. elliye böldüm iki, elliye böldüm üç, sadeleştirdim kırk bir. Maşallah modu üç çarpı kırk birden kaç olmuş? yüz yirmi üç. Orijinal yayınlarının kitabındaki yazılıya hazırlık testlerini bu şekilde tamamlamış olduk arkadaşlar. Sınavda şimdiden hepinize başarılar dilerim. Kolay gelsin. Hepinizden çok iyi notlar bekliyorum. Hadi bakalım.